Güzeller güzeli prensesim mi gelmiş? Karnımı acıkmış benim güzel kızımın. Bak babası neler hazırladı benim güzel kızıma. Sandviç var. Portakal suyu sıktım. Hadi güzel kızım, afiyet olsun.
Aç değilim.
Ama niye böyle yapıyorsun güzel kızım ya? Ha? Bak o kadar hazırlık yaptım senin için. Yazık günah.
Yemeyecek misin sen şimdi? İyi ben yerim.
Ye oğlum benim. Aslan oğlum benim. Oh.
Vallahi ellerine sağlık, şahane gözüküyor babacığım.
Ya bu babanız sizin niçin var ya? He? Niçin var bu babanız?
Benim odam hala boş mu?
Boş küçük lanet.
İyi, ben dinleneceğim.
Rahat edemedi herhalde Ayla Hanım yanında ha? Ya bir şey diyeyim mi? Bak kızıyor ediyor falan ama seviyor beni. Babasıyım oğlum ben.
Anneme yük olmak istememiş o. Öyle dedi bana.
Ne annesi ne babası oğlum. Onun babası benim ben. Benim yanımda olması münasip kaçar.
Baba, şu şirket işleri nasıl gidiyor ya? Bahsetmiyorsun hiç ha.
İyi oğlum. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Süper gidiyor. Belediye izinleri çıkarsın. Hemen dikiyoruz binaları.
Çok iyiymiş. Ya ne diyeceğim sana? Çok merak ediyorum da ben şu şirketi, aldığın arazileri falan. Bana da bir göstersene ya. Yarın okuldan sonra ben boşum mesela. Ne diyorsun?
Yarın mı diyorsun?
Ha yarın.
Sen niye bu kadar meraklandın oğlum? Ha? Bir şey diyeceğim. Yoksa sen babana güvenmiyor musun bakayım? Ha. Annen dolduruyor değil mi seni? Anladım ben.
Ya yok be babacığım. Nereden çıktı şimdi bu? Merak ettim sadece. Edemez miyim?
Edersin oğlum. Heyecanlandın tabii, meraklandın değil mi? E tamam. O zaman şöyle yapalım. Yarın benim bir iki işim var. Onları ben halledeyim. Geleyim okuldan seni alayım, beraber gidelim. Hı?
Süper, anlaştık o zaman.
Tamam. Hadi bakalım o zaman.
Evet, süper, tamam.
Bırak bırak ben götürürüm.
Ya yok, ne olacak, elime mi yapışacak?
Allah aşkına.
Ya bırak, babam yapmış, ben toplayayım.
Tamam iyi.
Eline sağlık, şahaneydi bu arada.
Afiyet şifa olsun oğlum benim. Lan bu nereden çıktı şimdi ya? Allah Allah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.